O da ne Zeynep?
Kapı kapandı Yüksel yine.
Kim kilitledi?
<laughs> Ya Yüksel gene gel.
Kilitledi.
Geldi biri yine ya Yüksel ya.
Kapı kilitli Zeynep.
Ya Allah'ım ya.
O da ne?
Bu ne lan?
Ses mi geldi buradan? Geri çık, geri çık, geri çık.
Ay Yüksel yok. Yüksel dur. Dur. Yüksel.
Zeynep.
Elektrik gitti ya.
Allah Allah. Ama bir şey söyleyeceğim sana. Komşuların elektriği var Zeynep.
Allah Allah. Ay, ne oluyor ya? Yüksel.
Zeynep.
Kapı kapandı.
Ah, of.
E kim kapattı?
Ben de anlamadım.
O ne? O ne ya?
Ne oluyor ya?
Yüksel o ne?
Not atmış birisi kapının altında.
Ne notu ya? O ne ya? Etrafı yanık mınık.
Zeynep ne diyor bu ya? Senede bir stres atı.
Senede bir stres. Bu ne Yüksel?
Ben de anlamadım Zeynep.
Allah. Heh! Açılmıyor mu?
Kapı kilitli Zeynep.
Ya ne yapacağız?
Ben de anlamadım.
Bir de kim bu? Bu kim kapattı Yüksel? Evde yabancı biri mi var?
Ben de anlamadım. Ben de anlamadım. Birisi bize şaka mı yapıyor Zeynep?
Ay Yüksel hiç güzel bir şaka değil ya.
Evde kimse yok ki.
Ne şakası? Şaka maka değil bu. Bu ne ya?
İkimizden başka kimse yok ki evde ya.
Senede bir stres atarım ne Yüksel?
Anlamadım, bu bir şifre Zeynep.
Allah'ım. Ne şifre, şifre, ne şifre, neyin şifresi bu ya?
Ne oluyor ya? Senede bir stres atarım.
Senede bir... Bir dakika Yüksel bir dakika dur, çok korktum ama yoğunlaşmamız lazım ya.
Ne olabilir Zeynep bu? Ne olabilir Zeynep bu?
Bilmiyorum, senede bir stres.
Senede bir stres atarım.
Bir, bir göstersene şunu bana ya. Bakayım.
Bu.
Bu ne ya? Güneş resmi çizmiş bir de. Güneş.
Evet, güneş resmi var bir de. Ne olabilir Zeynep?
Stres, güneş. Ne alaka Yüksel?
Bu odada olan bir şeydir ama kesin.
Ne, ne var ki bu odada?
Ne var burada?
Bakıyorum bir şey de yok ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Yüksel.
Şuralara bak. Koşu bandı var.
Koşu.
Aa.
Aa! Bir şey söyleyeceğim.
Zeynep.
Stres. Bavul, tatil, güneş.
Olabilir mi?
Aa! Yüksel. Bir baksana oraya.
Dur bir dakika dur.
Ya bu kim bizimle uğraşıyor ya? Tövbe yarabbim, ne stresi ne şey, beni strese soktu ya.
Ben de bilmiyorum.
Yüksel Allah, bu ne ya?
Zeynep, Legolar var burada.
E, Lego var, ne var bu, Allah'ım yarabbim kim bizimle dalga geçiyor ya?
Zeynep kutu var. Kutunun içinde bir şey var.
Ha bir bak bir bak. Allah'ım gece gece uğraştığımız şeye bak ya.
Ne oluyor ya, anlayamadım ben de.
İçinde mi?
Ah, anahtar.
Aa!
Anahtarı buldum Zeynep.
Anahtar. Yüksel hemen hemen aç Yüksel Allah aşkına ya.
Gel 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 gel.
Strese girdim zaten, bu nedir?
Yalnız bir şey söyleyeceğim sana.
Ya karşımıza çıkarsa evdeki kişi, yabancı kişi?
Zeynep, bana bir şey lazım. Elime bir şey ver benim. Karşıma çıkarsa en azından ona göre.
Ne bileyim, Lego al şuradan Yüksel.
Ya Legolar olacak bir şey değil Zeynep.
E ne ne bir şey yok ki. Ütü, ütü mü geçeceksin?
Ütü var burada. Ne yapayım Zeynep?
Ay inşallah yoktur adam, karşımıza çıkmaz ya.
Yani bunu yapan, bunu yapan insan eli boş değildir Zeynep.
Hiç istemiyorum böyle bir şey.
Kesinlikle bir şey vardır.
Ama ben hiç istemiyorum karşılaşmamak Yüksel.
Şşş, Zeynep sus.
Oh, tamam tamam.
Ses ol, ses ol.
Hay Allah'ım ya. Var mı kimse? Yüksel kimse var mı?
Ses ol. O da ne Zeynep?
Ne oldu?
Merdivende mum var.
Mum mu?
Bakar mısın? Biz.
Allah'ım ya, birisi bizimle fena uğraşıyor Yüksel ya.
Şu ses ol, ses ol.
Dikkat et. Birini görürsen heyecanlanma sakın.
Zeynep gel.
Ya Allah'ım ya.
O da ne?
Bu ne ya?
Ses mi geldi buradan? Geri çık, geri çık, geri çık.
Ay Yüksel yok. Yüksel dur. Dur. Ay, ay Allah'ım ya.
Yok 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 yok, kimse yok. Kimse yok, kimse yok, gel gel.
Şey, adam zannettim içeridekini.
Şşş, sessiz ol.
Dur dur dur. Dur. Tamam. Allah'ım ya. Evi yakacak ya başımıza. Tövbe estağfurullah. Allah'ım oraya da mı koymuş?
Sessiz, sessiz olur musun Zeynep?
Tamam ya. Oraya da koymuş Yüksel.
Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Ya Yüksel çok korkuyorum ya. Aşağıya da mı mum koymuş?
Her yere mum koymuş Zeynep, anlamadım ya.
Ya manyak mı bu? Kim bizim?
Ben de anlamadım Zeynep.
Yüksel karşımıza çıkarsa ne yapacağız ya? Ay.
Sessiz ol, sessiz ol.
Nasıl girdi bu evimize Yüksel?
Zeynep, dış kapının üzerinde bir şey görüyorum.
Ne oldu? Ne görüyorsun?
Gel gel. Çabuk gel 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 gel.
Yüksel bu kim ya? Evimize nasıl girdi ya?
Gel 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 gel.
Ya Yüksel ya.
Zeynep.
Ne yazmış yine? Ne oldu?
Kapı kol, kapı kolu yok.
Aa!
Anahtar. Ah, kapı kilitli.
Ne yazmış?
Kapı kilitli.
Allah.
Ah, o da ne?
Ay o ne? Yüksel o ne? Yüksel.
Nereden geliyor ses Zeynep?
Mutfaktan geliyor Yüksel. Gel gidelim Allah aşkına.
Gel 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 gel. Gel bir dakika gel.
Bu ne ya?
Gel.
Yüksel kim girdi?
Şşş, ses ol, ses ol.
Yüksel kim?
Mutfakta kim var ya?
Ay Yüksel ya.
Bu da ne? Prensesler erken uyurlar, kalpleri büyük olur.
<laughs> Bu ne ya? Allah'ım yarabbim ya.
Bilmiyorum, bilmiyorum ama yukarı çıkalım. Gel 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 gel.
Yüksel.
Şşş, ses ol.
Anahtarı da almış.
Mutfaktan geliyor ses, mutfaktan geliyor.
Yüksel çık Allah aşkına ya.
Gel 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 gel.
Dibimize kadar gelmiş ya.
Zeynep, ne demek istiyor şimdi?
Yüksel ben şu an tir tir titriyorum.
Dur bir dakika dur Zeynep. Prensesler erken uyurlar, kalpleri büyük olur diyor. Ne demek istiyor acaba burada?
Prensesler erken uyur. Bu yatakla ilgili bir şey ya Yüksel. Prenses, prenses.
Prenses ne olabilir Zeynep? Prensesler erken uyurlar diyor.
Şöyle bir düşünelim. Senin hayatında prenses, bizim hayatımızda kim var? Yağmur var. Yağmur'un odasında bence bu erken uyuyor Yağmur.
Aa, doğru söylüyorsun. Yani çocuk odası öyle mi?
Evet.
O zaman çocuk odasına gidelim.
Gidelim hadi ya. Gelecek adam hadi Allah aşkına.
Şşş, dur, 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 dur. Bir şey söyleyeceğim.
Odada değildi değil mi? Heh.
Odada yok. İçin rahat olsun, gel.
Tamam. Ay çok korkuyorum Yüksel ya.
Gel, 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 gel.
Ay ilk defa evime yabancı biri giriyor ya.
Şimdi ne diyor? Prensesler erken uyurlar, kalpleri büyük olur.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bu bir şifre Zeynep.
Uğraştım. Şifre ben de biliyorum da yani.
Etrafa bak, etrafa bak.
Bakayım dolap bir şeyler var ama.
Ne demek istiyor?
Uf, yatak.
Yatak var burada. Yatakta uyur, kalpleri büyük olur diyor ya.
Kalpleri büyük olur. Kalpleri büyük olur. Ne demek?
Ah Zeynep.
Aa!
Bir şey söyleyeceğim. Bu kalbin altında olabilir mi?
Kocaman baksana prenses tacı da var zaten üzerinde ya.
Aa, doğru söylüyorsun.
Allah'ım yarabbim nasıl göremedik onu?
Ah, buldum, buldum.
Orada da mı not çıktı Allah'ım yarabbim ya.
Üç, O da ne Zeynep?
Kapı kapandı Yüksel yine.
Kim kilitledi?
<laughs> Ya Yüksel gene gel.
Kim kilitledi?
Geldi biri yine ya Yüksel ya.
Kapı kilitli Zeynep.
Ay.
Kapı kilitli. Birisi bizimle fena oynuyor Zeynep bak.
Kesin. Ya şu nota bakalım ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Hangisiydi? Notlar, notlar da karıştı bir saniye.
Ne diyor?
Hangisiydi?
Şu şu üç üç ne diyor?
Heh, üç. Üç arkadaş yan yana sohbet ediyor.
Tövbe Allah'ım ya Rabbim ya. Üç arkadaş, üç arkadaş. Ha şurada üç resim var ama.
Zeynep.
Yo bu değil. Değil değil Yüksel değil değil.
Yok bu değil.
Üç arkadaş, üç askı var burada.
Ya Zeynep. Ne olabilir ya?
Gel.
Şu üç arkadaş.
Ah! Yüksel gel.
Ne oldu? Ne oldu?
Gel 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 gel.
Ya korkuttun beni Zeynep ya.
Üç arkadaş, üç arkadaş Yüksel, üç arkadaş ya.
Korkutuyorsun beni.
Kesin onun içinde Yüksel. Kesin onun içinde bak ne olur. Allah'ım lütfen not çıkmasın yine.
Bir, iki, üç.
Not çıkmasın lütfen, lütfen.
Aa Zeynep.
Ne?
Anahtar. Anahtar buldum.
Oh, ay. Ay Yüksel aç kapıyı ne olur, strese girdim. Çıkalım şuradan hemen. O ne ya?
Gözlük var burada. Şifre olabilir mi?
Ya bırak. Ya ne şifresi ya? Koy. Üf.
Neyse. Dur bir dakika dur. Şu ütüyü elime alayım Zeynep. Kimse bu çok tehlikeli.
Bana bak.
Çok tehlikeli biri var arkadaşlar evimizde.
Ya Yüksel ben ama onunla hiç karşılaşmak istemiyorum. Kötü şeyler olmasından çok korkuyorum ya.
Gel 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 gel. Sen merak etme ben buradayım gel.
Polisi. Telefonumuz nerede ya? Polisi arasak mı ne yapsak?
Benim telefonum nerede? Şarjdaydı en son.
Nerede? Of.
Şarjdaydı.
Aksilikler kesin onu da almıştır Yüksel.
Dur bir dakika dur.
Hadi ya aç şurayı artık.
Tamam. Ses ol.
Hadi ya hadi.
Zeynep çok tehlikeli birisi olabilir. Dikkatli olalım tamam mı?
Ya Yüksel ya böyle şeyler sonra zaten korkuyorum ya.
Şşş, ses ol. Olabilecekleri söylüyorum Zeynep sus.
Ya tamam söyleme, ben zaten tir tir titriyorum. Arkamıza dikkat edelim bundan sonra.
Bence de.
Kapatıp duruyor hep.
Hadi aşağı inelim.
Tamam. Dikkatli. Tamam. Hala aşağıda mı acaba?
Bilmiyorum ya, mutfakta olabilir mi hala acaba?
Ay Yüksel ya.
Zeynep ne diyorsun? He?
Az önce kapıyı kapattı ya, gitmiştir belki de Yüksel. Ha?
Emin misin Zeynep?
Emin değilim tabii ki de. Korkudan ne dediğimi bilmiyorum.
Farklı tuzaklar da hazırlıyor olabilir bizi aşağıda. Ne diyorsun ya?
Korkudan ben ne dediğimi bilmiyorum Yüksel, Allah aşkına çabuk bitirelim şu işi ya. Allah'ım ya Rabbim.
Zeynep, şu ışığı tutsana şuraları. Tut tut oralara bak.
Oyuncak var, bizimkilerin oyuncağı. Yok yok in.
Şuraları tutar mısın? Karanlık duruyor oralar.
Ay Yüksel dur.
Kimse yok değil mi Zeynep?
Yok yok kimse yok, in sen. Ben arkandayım.
Gel şş, ses ol.
Of.
Zeynep bir şey söyleyeceğim sana.
Efendim.
Mutfakta mum. Ha, o ses de ne?
Bu ne ya? Yüksel Yüksel yürü.
Yukarıdan geliyor. Yukarıdan geliyor, ses ol.
Yürü Yüksel yürü, Allah aşkına yürü git git. Yürü ya.
Bir şey söyleyeceğim sana. Biraz önce orada mum var mıydı?
Hayır yoktu.
İndiğimizde.
Orada bir şey var Yüksel.
Gel gel gel. Gel gel.
Ya Allah'ım ya not.
Aa, not bırakmış buraya.
Ne?
Bu da nedir? Sevdiklerim her zaman gülümsesin.
Sevdiklerim. Ya Yüksel ya.
Ne demek istiyor bu ya?
Bu var ya geziniyor bizimle dalga geçiyor evin içinde.
Üst katta. Üst kattan geliyor Zeynep bu sesler. Sevdiklerim her zaman gülümsesin diyor.
O ne demek ya?
Arkadaşlar ya iyice strese girdim Zeynep ben şimdi ya.
Oh,
Sağlıklı düşünemiyorum da şimdi.
Yüksel.
Sevdiklerim her zaman gülümsesin diyor. Ne olabilir bu?
Yüksel gel bir salona bakalım. Üst kattan geldi değil mi? Eminsin Yüksel o ses.
Evet evet.
He?
Burada olabilir mi?
Ya nerede?
Ne demek istiyor acaba?
Bence burada değil Yüksel. O çok zeki birisi. Kim hazırladıysa buraya koymamıştı. Yüksel gel ya, gel salona bakalım Allah aşkına. Yukarıdaydı değil mi? Ses yukarıdan geldi değil mi Yüksel?
Yukarıda yukarıda merak etme.
Eminsin.
Yalnız çok sessiz olalım tamam mı Zeynep? Dikkatli olmamız lazım.
Tamam.
Çok dikkatli olalım.
Yüksel.
Ne oldu?
E bu mum da yoktu burada ya az önce biz inerken.
Nasıl yoktu Zeynep?
Yoktu Yüksel, eminim ya yoktu.
Ne diyorsun Zeynep sen ya?
Var ya bizimle çok fena dalga geçiyor Yüksel ya.
Emin misin Zeynep?
Eminim Yüksel yoktu ya. Ben böyle baktım da mı etrafa?
Aa, bir şey söyleyeceğim.
Bak dedin ya.
Hemen şifreyi bulmamız lazım. Anahtarı bulmamız lazım Zeynep.
Yüksel. Yüksel bak bir yerlere ya.
Gitgide.
Televizyonun arkasında olabilir mi?
Zeynep iyice korkmaya başladım ya bak.
Sevdiklerim gel oturalım şurada iki saniye bir Allah aşkına bir kafamızı toplayalım ya.
Dur, dur kafamızı toplayalım bence de Zeynep dur.
Sevdiklerim her zaman gülümser. Sevdik Gülmek.
Dur.
Ne oldu?
Ses mi geldi?
Hayır.
Ses mi geldi Zeynep? He?
Bilmiyorum Yüksel, bilmiyorum. Çok korkuyorum.
Sevdiklerim her zaman gülümsesin.
Gülümser.
Ne demek istiyorsun?
Gülümser mi, gülümsesin mi?
Ne olabilir bu?
Gülümseme, gülümseme, gülümsemeyle ilgili bir şey.
<laughs> Gülümse.
Gülümseme ne olabilir Yüksel?
Aa.
Gülsene bir. Bir gülsene bakayım.
<laughs> Nasıl güleyim Zeynep? Bu korkuyorum dur bir sen.
Dişle ilgili olabilir mi bu?
Diş.
Dişlerle, diş fırçalama ne bileyim Yüksel ya, korkudan işte ya.
Diş. Zannet. Zeynep bir şey söyleyeceğim. Fotoğraflar olabilir mi?
Bakayım.
Hepsi gülüyor ya buradakilerin.
Aa, evet.
He, ne diyorsun? Bir şey söyleyeceğim.
Bak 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 bak.
Ha, şş, ses mi duydum?
Ya Yüksel.
Zeynep ses mi geldi?
Bilmiyorum Yüksel, ben şu an çok kötüyüm.
Burada da yok.
Ay Allah'ım lütfen hadi.
Ha, Zeynep. Zeynep anahtarı buldum.
Ne oldu? Buldum mu? Buldum. Aç kapıyı. Aç kapıyı.
Anahtarı buldum.
Kapıyı aç. Yüksel hemen aç. Ne olur çıkalım hemen.
Gözün yukarıda olsun bir yandan. Gözün yukarıda olsun.
Tamam tamam. Tamam sen aç. Açılıyor mu? Ay Allah'ım çok şükür. Bu aç Yüksel aç.
Gel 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 gel.
Aç Yüksel. Ay, ay. Ay Yağmur ya.
Kızım manyak mısın ya?
Gel şuraya ya.
Yağmur.
Allah.
Kızım bu kadar şey sen mi hazırladın bize?
Yağmur. Sakın ben yaptım deme.
Evet babacığım, ben hazırladım.
İyi de sen.
İyi çözdünüz şifreleri.
Sen hangi ara geldin? Dayınlarda değil miydin sen?
Dayım geldi beni bıraktı.
Ya kafayı yedireceksin. Ee?
Ee?
Sonra elimde de anahtar vardı zaten. Anahtarla içeriye girdim. Bir baktım siz yukarıdasınız.
Ay Allah.
Ben de size şaka yaptım.
Yağmur
Korktunuz mu?
Ya kızım.
ömrümüzden ömür gitti. Sen nasıl yaparsın böyle bir şey?
Kızım tişörtüme bakar mısın?
Çok korktuk.
Terledim, yüzüme bak ya.
Bakar mısın ya? Yağmur bayılacaktım neredeyse biliyor musun? Sabahtan beri evde şifre çözüyoruz. Ne ara yaptın sen onları ya?
Of ya neyse Zeynep ya.
Ay bir de kendine prenses falan. Allah'ım ya Rabbim ya.
Kızım bu kadar şifreyi nasıl hazırladın bir anda anlayamadım ben seni ya.
Siz yukarıdayken çok işe dalmıştınız. Ben de yapayım dedim iki dakika.
Of neyse neyse.
Yağmur var ya, ömrümüzden ömür gitti ya. Çok korktuk kızım ya.
Kapıyı kilitleyelim de.
Vallahi annen çok korktu özellikle Yağmur.
Evimize yabancı biri girdi. Hayır.
Yok yok.
Hayır bir şey değil, bir de arkamızdan kapıları mapıları kapatmış ya Allah'ım ya.
Neyse bundan sonra bundan sonra Zeynep Yağmur'a evin anahtarını vermek yok, tamam mı?
Yok yok hayatta vermem, hayatta vermem.
Tamam. Neyse.
Ay.
Oh hadi bitti ya.
Ay neyse Allah'tan eve kimse girmemiş ya.